Baba, benim seni Buse'yle acilen tanıştırmam lazım.
Hmm.
Bu sefer o da benden hoşlanıyor. Geçen gün bana aşağılık pislik dedi. Kesin benden hoşlanıyor.
Hmm.
Baba, ben namaza başladım.
Aferin oğlum.
Baba, bizim okulda dün bomba patladı.
Geçer oğlum zaman öyle şeyler.
Ya baba sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum oğlum.
O nasıl bir dinleme şekli?
Niye oğlum, ne oldu ki?
Sen Ayşegül ablayla mı bozuştun?
Birazcık.
Alo anne, ne haber?
İyidir oğlum, senden ne haber?
İyiyim. İşte babamla bir parkta kahvaltı ediyoruz. Birazdan da beni okula bırakacak işte.
Hmm, akşama gel ama tamam mı? Çok özledim ben seni.
Tamam. Ee, peki o adam orada mı?
Şişt, çok ayıp ama. Sen akşam gel, hem onu da konuşuruz.
Tamam. Beni alır mısın okuldan?
Alırım tabii. Hoşça kal.
Tamam anne, görüşürüz.
Benim yüzümden Sinan'ı da göremiyorsun.
Hı. Ama alışacak. Çok üstüne gitmeyelim. Sonuçta kıskanıyor.
Ne yapıyormuş?
Kahvaltı ediyorlarmış babasıyla. Sonra da okul.
Poyraz mı bırakacak?
Evet.
Benim çıkmam lazım.
Ne oldu ya böyle birdenbire?
Bir toplantım vardı, unutmuşum.
Ama olmadı ki böyle.
Akşamki yemeği unutma. Şimdi size bir okul adresi vereceğim. Hemen oraya geleceksiniz, tamam mı? İndireceğimiz adam oraya gelecek.
Tamam Sadreddin Bey, anladım.
Diğer işi ne yaptınız, depo meselesi?
Arkadaşlar gidiyorlar.
İyi, tamam.
Baba, şimdi kadın erkek ilişkilerinde en önemli şey karşılıklı ilişkidir.
Deme ya.
Evet. Karşındakini olduğu gibi kabul edeceksin. Yani oyun hamuru gibi habire böyle mıncıklayıp durmayacaksın.
Allah Allah.
Tabii yani baba, bizim de az çok tecrübemiz oldu.
İyi peki Sinan Bey, bundan sonra senden akıl alırız.
Al baba ya al. Ben sana her türlü ilişki koçluğu yaparım. Ayıpsın. Oh be, sonunda yüzünü güldürebildik. Ayşegül abla, babam çok üzgün.
Oğlum, bak anneni özledin diye akşam seni almasına tamam dedim. Anladın değil mi? O Sadreddin oradaysa eğer o adamdan uzaktır. Anladın mı oğlum?
Hı hı.
Neredesiniz?
Beni okula bırakıyor şimdi.
Sen beni dinliyor musun?
Evet baba.
Oğlum kimle mesajlaşıyorsun sabah sabah?
Hiç. Bir arkadaşla.
Bu bir arkadaşın adı Buse olabilir mi acaba? Hı?
Ya baba özel hayatıma bu kadar karışmasan mı?
Tamam peki Sinan Bey, affedersiniz. Senin o özel hayatını da yerim. Öyle olsun bakalım.
Hoş geldin Sadrettin kardeş.
Hoş bulduk. Var mı gelen giden?
Henüz bir hareket yok.
Eyvallah. Adam hazır mı peki?
Tabii tabii. Telefonumuzu bekliyor.
İyi, iyi. Poyraz deli kulağındadır. Gelmek üzere zaten.
Sinan Bey buyursunlar efendim. Buyurun, buyurun.
Şimdi... Evet sayın seyirciler. Bir okul günüyle daha karşınızdayız.
Ne oldu, beğenemediniz mi beyefendi? He?
Evet baba ya biliyorsun. Zaten okulu tek çekici kılan Buse.
Haydi oğlum, hadi oğlum, hadi benim güzel oğlum. İyi dersler, hadi bak. Hadi şş, bana bak. Bana bak, sakın öyle bütün gün Buse yüzünden ağzı açık ayran budalası gibi gezinme etrafta, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Hadi iyi dersler. Ne oldu oğlum, hayırdır?
Baba biliyorsun değil mi? Seni Buse'den daha çok seviyorum.
Ben seni her şeyden daha çok seviyorum, her şeyden. Ayrıca sevecek tabii. Buse kim be? Daha dünkü kız.
<laughs> Sen de Ayşegül abla mevzusunda kendini çok üzme tamam mı? Kadınlarla da olmuyor, onlarsız da olmuyor biliyorsun.
Ya hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi iyi dersler, fırla.
Tamam, görüşürüz.
Söyle adamına harekete geçmeye hazır olsun.
Anlaşıldı. Hemen haber veriyorum.
Şu öndeki arabayı görüyor musun? Peşinden gitme. Arka yoldan dolaş, iki sokak sonra karşısına çık, tamam mı? Hadi acele et, göreyim seni.
Tamamdır Sadrettin Bey.
Biz de Poyraz'ın arabayı gözden kaçırmayalım. Gözlerimle görmek istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.